Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe sözcükte anlam, kelimelerin anlam özellikleri test 1 çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım isterseniz. Kuş sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde en genel anlamıyla kullanılmıştır? A. Kuşlar doğanın süsüdür. B. Kafesteki kuş sanırım susamış. C. Muhabbet kuşumuzun rengi mavi. D. Yere düşen kuşun ayağı sakatlanmış. Arkadaşlar şimdi A doğru cevap. Çünkü burada bütün kuşlardan bahsetmiş. İçine karga girer, güvercin girer, ne bileyim muhabbet kuşu, papağan, bütün kuş türleri girer. Kuşlar demiş çünkü. Ama burada kafesteki kuş. Sadece kafesteki kuştan bahsetmiş. Susamış demiş. Muhabbet kuşundan bahsetmiş Cize'de de. Diyarbakır şıkkında yere düşen kuşun ayağı sakatlanmış. Yere düşen kuştan bahsetmiş. B, C ve D şıklarında sadece bir kuştan bahsedilmiş. Ama A şıkkında bütün kuşlardan, bütün kuş türlerinden bahsedilmiş. O zaman birinci sorumuzun cevabı A oluyor. İkinci soruya geçelim. İkinci soru aşağıdakilerin hangisinde iğne sözcüğünün anlamıyla kullanımı birbirine uymamaktadır? Birbirine uymamaktadır demiş. A. Dikiş dikmeye yarayan ucu sivri bir ucundan iplik geçecek deliği olan çelik araç. Çelik araç iğne. Sökülen eteğimi terzi iğneyle dikti. İkisi aynı arkadaşlar bunların. Uymamaktadır dediği için A şıkkını eliyoruz direkt. Genellikle kadınların süs olarak elbiselerini göğüs, yaka ve benzeri yerlerine taktıkları süs eşyası. Annemin çok güzel bir iğnesi var. Arkadaşlar bu olabilir cevap ama yine diğer şıklara da bakalım. Cizre şıkkına bakalım. Bazı böceklerin kendilerini savunmak için kullandıkları organ, arı kendisini iğnesiyle savunur. Bu da birbirine uyuyor. Dokunaklı söz, oltanın ucundaki iğne koptu. Bak arkadaşlar, dokunaklı sözle oltanın ucundaki iğnenin ne alakası var? O zaman B değil, kesinlikle B değil. B olabilir demiştik ama olabilir demiştik. Olur dememiştik. O zaman cevap Diyarbakır. Dokunaklı sözle oltanın ucundaki iğnenin arasında bir fark, çok fark var. Bir fark yok değil de çok fark var. Yani çok fazla fark var. Üçüncü sorudayız.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geniş sözcüğü mecaz anlamda kullanılmamıştır? A. Bilgisayar teknisyeni mezunları geniş iş olanaklarına sahip oluyor. B. Hiçbir şeyi umursamayan oldukça geniş bir insandı. C. Okulun etrafı geniş bir duvarla çevrilmişti. D. Geniş düşünen insanları severim. Arkadaşlar bakın. Geniş iş diye bir gerçek anlam olamaz yani. Geniş iş diye bir gerçek anlam yok. O zaman A değil. Geniş bir insan da yok. O zaman B de değil. Geniş düşünen bir insan var. Ama geniş düşünce diye bir şey yok. Yani mantıklı olmaz. O zaman okulun etrafı geniş bir duvarla çevrili. Geniş duvar var arkadaşlar. O zaman cevap Cizre olacak. Dördüncü soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yan anlamda kullanılmıştır? A. Irmağın kolları ileride birleşiyor. B. Sinan harıl harıl ders çalışıyor. C. Kitaplar kutuların içinde duruyor. D. Önümüzde Ay Kiraz Festivali varmış. Arkadaşlar ders çalışmak insan olan bir şey, insanda olan, insana ait olan organ değil ki. O zaman B değil. Kitap da insana ait olan bir organ değil. Ay da insanda olan bir organ değil. O zaman cevap A. Çünkü kol insanlarda olan bir organ. Irmağın kolları demiş. Yani bu yan anlamda kullanılmış arkadaşlar. A şıkkı dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kabak sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır? A. Bu işin sonu da kabak çıktı. B. Kabak dolmasına bayılırım. C. Dedem kabak yetiştirir. D. Kabak tatlısı cevizle güzel olur. Arkadaşlar burada bildiğimiz yetiştirilerek yenilen, pişirilerek tatlısı falan yapılan kabaktan bahsetmiş. Kabak dolması mesela bakın yiyecek olarak kabak dolması. Bayılırım demiş. Bu değil, kullanılmıştır diyor. Mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Dedem kabak yetiştirir. Bak yetiştiriyor arkadaşlar. Onun için bu da değil. Yetiştirilen kabak çünkü bu gerçek anlam. Kabak tatlısı cevizli güzel olur. Arkadaşlar burada da kabak, burada bakın. Kabak tatlısı. Kabak da tatlı olarak kullanılmış. O zaman cevap Diyarbakır'da olamaz. Bu işin sonunda kabak çıktı. Yani bu işin sonu da olumsuz oldu. Olumsuz yola çıktı. Olabilir bunun anlamı. Onun için cevap A diyoruz ve bir sonraki soruya geliyoruz.
Söylediklerinin bana dokunduğunu anlayınca benden özür diledi cümlesinde mecaz anlamda kullanılan sözcük aşağıdakilerden hangisidir? A. Söylediklerinin, B. Dokunduğunu, C. Benden, D. Özür. Arkadaşlar söylediklerini bulalım. Söylediklerinin bana dokunduğunu anlayınca benden özür diledi. Bunda söylediklerinin kelimesinde bir mecaz anlam yok. C'ye gelelim. Benden demiş. Benden nerede? Benden özür diledi. Bunda bir alakası yok. Benden mecazla bir alakası yok. Özür. Özür diledi. Bu da mecaz değil. Ama bana dokunduğunu anlayınca benden özür diledi. Arkadaşlar bu mecaz anlam oluyor. Cevap B. 6. sorunun cevabı B. Yani sözler insana dokunamaz. Ya da bir varlık değildir sözler ki dokunamaz. Ya da canlı değildir dokunamaz sözler. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? A. Babamın ameliyatı 3 saat sürdü. B. Evin perdelerini değiştirmek istiyorum. C. Hayatımın gerçekleri yavaş yavaş anlıyorum. D. Tarlaların yarısını amcamlara verdik. Arkadaşlar tekrar okuyalım. Bakın burada önemli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? Terim anlam. Arkadaşlar terim anlam en son konusuydu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Onun için önemli. Babamın ameliyatı 3